Merhaba arkadaşlar. Şimdi artık integralde alan uygulamalarına başlıyoruz. Sevgili arkadaşlar, burada bazı tanımlar var. Gelin biz bu tanımların üzerinden geçelim. Arkadaşlar, integralde alan bulduğumuzda eğer bize sorulan alan x ekseni ile arasında kalan parçanın alanı ise, yani şurada gösterilen şu alandan bahsediyorsa arkadaşlar, bizim diferansiyelimizin dx olması lazım. Yani buradaki diferansiyeldeki ifade arkadaşlar alanın nerede sıkıştığıyla alakalı bir ifade. Eğer sınırlarımız x eksenindense arkadaşlar a'dan b'ye fx dx şeklinde. Eğer sınırlarımız y ekseninde verilmişse hemen üzerinden gösterelim arkadaşlar. A'dan B'ye arkadaşlar sınırlarımız y ekseninde. Bu durumda arkadaşlar fy dy şeklinde yazmanız gerekir. Buna dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. İkincisi, dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi de bu alanın x ekseninin üstünde mi altında mı olduğu. Eğer x ekseninin altındaysa arkadaşlar alanınız, yani şurada gösterilen alan x ekseninin altında oluşmuşsa integralin sonucu negatif oluşmuştur arkadaşlar. Ama alan negatif olamayacağından bu integralin sonucunu, yani a'dan b'ye fx dx integralinizin sonucu alan aşağıda oluştuğu için negatif oluşmuş. Ama alan negatif olamayacağından bu alanı bulmak için eksiyle çarpmanız gerekir arkadaşlar. Bu y ekseninde de arkadaşlar y ekseninin sağ tarafı ve sol tarafı olarak düşündüğümüzde sağ taraf arkadaşlar bizim integral sonucumuzun pozitif çıktığı yerler, sol taraflar ise arkadaşlar integral sonucumuzun negatif çıktığı yerler olur. Dolayısıyla alan gene negatif olamayacağından eğer alanınız y ekseninin sol tarafındaysa arkadaşlar bir eksiyle çarpmak zorunda kalırsınız. Eğer arkadaşlar beşinci maddede söyledik. Eğer sizin fonksiyonunuz hem x ekseninin altında hem de üstünde hareket ediyorsa mutlak değer fonksiyonunun integralini alırken x ekseninin altındaki olan parçalar simetrik olarak yukarı taşınacağından arkadaşlar bu alanların toplamı sizin alanınızı verir. Örnek, örnek otuz sekize bir bakalım. Aşağıda grafikte mavi, sarı ve kahverengi renkli bölgelerin alanları sırasıyla arkadaşlar dört, altı ve beş imiş arkadaşlar. Bize demiş ki arkadaşlar eksi dörtten altıya fx dx integralinin değeri nedir demiş. Bakınız alanlar toplamını sormamış arkadaşlar. Gidip hemen alanları toplamayın. Size bir integral değerini sormuş. Ne dedim ben size? Eğer integralinizin değeri, örnek veriyorum, eksi dörtten eksi bire fx dx arkadaşlar artı eksi birden üçe fx dx arkadaşlar artı üçten altıya fx dx. Biliyorsunuz eksi dörtten altıya gelmeyi böyle de yazabilirsiniz. Bu integralin sonucu a olsun. Şimdi arkadaşlar eğer integralinizin sonucuna bakmak istiyorsanız, eğer bu alan yukarıda oluşmuşsa integralinizin sonucu da pozitiftir. Yani buradaki ifadenizin integral değeri dörttür. Eğer alan aşağıda oluşmuşsa arkadaşlar integralinizin sonucu negatiftir ama alan negatif olmadığı için eksiyle çarpılmıştır. Buradaki alan altı olduğuna göre integral sonucunuzun eksi altı olması gerekir. üçten altıya kadar alanınız x ekseninin üstünde oluşmuş arkadaşlar. Yani fx'in pozitif değerler aldığı yerde oluşmuş. Burada da zaten kendisine eşitti. Bu durumda arkadaşlar beş, dört, dokuz, altı çıkartırsam üç olur.
O zaman buradan neyi anladık arkadaşlar? bir. Alanların toplamı başka bir şey, integralin değeri başka bir şey. İntegralin değerini alırken arkadaşlar x ekseninin altında oluşan bölgeler eksi integral değerli, x ekseninin üstünde olan bölgeler ise artı integral değerlidir. Dolayısıyla eksi dörtten altıya giderken artı değerli integrallerden eksi değerleri çıkartırsanız doğru sonucu bulmuş olursunuz. Örnek otuz dokuza bakalım arkadaşlar. Şimdi fx fonksiyonunun grafiği ile x ekseni arasında kalan mavi, kırmızı ve sarı renkli bölgelerin alanlarını vermiş. O halde bakın burası yediymiş arkadaşlar. Ee, burası mavi, özür dilerim hemen bakın mavi, tamam. Kırmızı sekiz birimmiş arkadaşlar. Şunu da siyahla yazalım. Bu sekiz birimmiş. Burası da beş birimmiş. Bunu da siyaha çevirelim. Şimdi bakın bir integral değerimiz var. Arkadaşlar birden dokuza, birden dokuza bakınız. birden dokuza. İntegral değerini hesaplarken ne yapıyorduk arkadaşlar? Yukarıdaki kalan alanı gösteriyorsa artıydı. Aşağıdaki kalan yeri gösteriyorsa eksiydi. O halde arkadaşlar buradaki integral sonucu eksi üç. Artı. Peki eksi beşten beşe mutlak fx dediği zaman ne olacaktı arkadaşlar? Mutlak fx'te x ekseninin altında kalan parçalarımız arkadaşlar yukarı çıkacaktı. Yani şu mavi alan buraya, kırmızı alan da buraya çıkmış olacak. Dolayısıyla mutlak değer olduğu için artık bu alan pozitif, bu alan da pozitif oldu. O halde mutlak değer fonksiyonu olarak düşündüğümüzde negatif bölgede neyimiz olmaz arkadaşlar? Alanımız olmaz. O halde integral sonucumuzda bunların toplamları olur. Yani yedi artı beş artı sekiz diye yazılır. yedi, beş daha on iki, sekiz daha yirmi. Şöyle bir işlem hatası yapıp yapmadım. Evet, işlem hatası yapmışım arkadaşlar. Çünkü ben eksi beşten dokuz almışım. Şurayı bir düzelteyim. Özür diliyorum. Özür diliyorum. Nereden nereye alacakmışım parça olarak? Eksi beşten beşe. Yani bu sefer de bu parçayla bu parça alıyormuşum. O halde yedi artı beş de buradan gelir arkadaşlar. yedi artı beşimiz on iki, üç çıkartırsam dokuz olur. kırkıncı örneğimize bakalım. Bu sefer integral nerede arkadaşlar? Y ekseninde. Ne dedim size? Y ekseninde konuşuyorsanız sol taraf negatif, sağ taraf pozitif. Yani şu mavi alan arkadaşlar vermiş mi bize arkadaşlar onları? Vermemiş. O halde buraya M diyelim. Şurası S, şurası da Y olsun. Neyi biliyorum? Şu mavi alanın integral değerinin negatif olduğunu biliyorum. Y'nin integral değerinin negatif olduğunu biliyorum. S'nin integral değerinin pozitif olduğunu biliyorum. Dolayısıyla arkadaşlar eksi beşten dörde şu ifadeyi yazacak olursam şöyle söylerim. S pozitif tarafta eksi M eksi Y. Bu kaça eşitmiş arkadaşlar? Eksi sekize. Yani integral değerini bulurken pozitif taraftan negatif taraftakileri çıkardım. Peki burada da arkadaşlar eksi beşten dörde fy dy. Bakınız eksi beşten dörde fy dy. Bu sefer de ne oluyor? Bu sol taraftaki integralleri arkadaşlar simetrik bir şekilde bu tarafa almış oluyor. Yani bizim fonksiyonumuz şu kırmızıyla çizeyim isterseniz arkadaşlar. Şöyle mutlak değer fy'yi çizmiş oluyorum arkadaşlar.
Şimdi bu durumda M buraya taşındı arkadaşlar. Burada bir M'miz var. S zaten buradaydı. Bir de burada Y'miz var. O halde S artı M artı Y arkadaşlar kaça eşitmiş? on sekize eşitmiş. Bize neyi sormuş arkadaşlar? Sarı renkli bölgeyi sormuş. Taraf tarafa toplarsak arkadaşlar M'ler götürür, Y'ler götürür. iki S'miz on olur. S'miz de buradan beş gelir. B şıkkı doğru cevaptır. Uzatmadan kırk birinci örneğimize bakalım arkadaşlar. kırk birinci örneğimizde ne diyor görelim. kırk birinci örneğimizde arkadaşlar sıfırdan beşe kadar fx dx'in on altı olduğunu söylemiş. Yani dx olduğu için x ekseni arasında kalan şu alandan bahsediyor arkadaşlar. Bu alan on altı birimmiş. Bize sıfırdan altıya f'in tersinde x dx'i sormuş. Arkadaşlar bir fonksiyon tersi nasıl alınıyordu? Fx eşittir y olduğunda bunlar yer değişiyordu. Fy eşittir x ya da arkadaşlar f'in tersinde arkadaşlar x, f'in tersinde y eşittir x şeklinde yazıyorduk. Yani aslında kastettiğim şey şu. F'in tersinde x dx arkadaşlar ifadesi fy dy'ye eşit arkadaşlar. Bu durumda fy dy'de sınırlar nerede oluşur arkadaşlar? Y ekseninde. Nereden nereye? Sıfırdan altıya. Demek ki arkadaşlar burada bana sorduğu alan şu y ekseni ile oluşmuş alanı sormuş. Peki bu alanla şu baştaki verdiği alanın toplamı şu dikdörtgensel bölgenin alanı olduğundan burası otuzdu. on altı çıkartırsam arkadaşlar on dört. Şuradaki alanı bulmuş olurum. Bu da zaten aradığım integral değerine eşittir arkadaşlar. Arkadaşlar ters fonksiyonun integralini çok fazla kullanacağız. Bunun integralinin de arkadaşlar ifade ediliş şeklinin bu tarz olduğunu bilmenizi istiyorum. Eğer sınırlar arkadaşlar tersinde verilirse, burada tersi görürseniz bu sınırlar y eksenindedir diye not alıyorum. Y ekseninde olan sınırları kastediyor. Çok güzel örneklerimiz var bunlarla alakalı arkadaşlar. Devam edelim. Bu sefer sorumuz arkadaşlar sıfırdan ona kadar fx dx integralinin değeri nedir demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar ben bu soruya baktığım zaman gördüklerim şunlar. Burada arkadaşlar parçalı bir fx eğrimiz var ve bu eğrimizin şurası bir, iki, üç, dört. Şurası dörde kadar arkadaşlar bir parça. Sonra işte burası sanırım ona kadar başka bir parça. Bana neyi sormuş arkadaşlar? İntegral sonucunu sormuş. Bu integralin sonucunu nasıl buluyorduk? Eğer x ekseninin yukarısında kalan bölgenin alanı integralin pozitif değeri, altında kalan bölgenin alanları arkadaşlar negatif değerli, üstünde kalanlar da pozitif değerliydi. İsterseniz arkadaşlar hemen şu parçayı gelin beraber halledelim. Şu altta kalan parçaya baktığım zaman şuradaki üçgene, şuradaki üçgenle sanki arkadaşlar bu alanlar birbirlerine eşitmiş gibi geldi bana. Bir bakalım gene de bir, iki, üç, bir, iki, yani buradaki alan arkadaşlar üç çarpı iki bölü ikiden üç birim. Burada integralin sonucu eksi arkadaşlar. Buraya baktığımda da arkadaşlar bir, iki, üç, bir, iki, buradaki alanda üç birim. Yani şimdi ben bu integralde sadece şu yamuğun alanını bulmaya ihtiyacım var. Gelin arkadaşlar onu da bulalım. İster yamuktan bulursunuz arkadaşlar. İsterseniz şöyle bir dikdörtgen bir üçgen yaparsınız. Siz bilirsiniz. İsterseniz dikdörtgen üçgenden yapalım, bir de yamuk formülüyle uğraşmayalım. bir, iki, üç, dört. Yani burada bir dört birim kare var arkadaşlar. Burada da bir, iki, üç, dört çarpı üç, on iki, yarısı altı. Demek ki arkadaşlar burada bir on birimlik integral değerimiz var. Yani integral sıfırdan dörde arkadaşlar fx dx'imiz Arkadaşlar on. Peki integral dörtten yediye fx dx'imiz neye eşit arkadaşlar? Eksi üçe. Peki integral yediden ona fx dx'imiz neye eşit arkadaşlar? Artı üçe. E bize neyi sormuş arkadaşlar? sıfırdan ona. Yani bunları uç uca birleştirdiğimde on eksi üç artı üçten arkadaşlar integral değerim on gelir. kırk üçüncü örneğimize bakabiliriz. Aşağıda fx eşittir x kare fonksiyonu grafiği çizilmiş ve x eşittir üç ve x eşittir altı arasındaki mavi bölgenin arkadaşlar alanını sormuş. Arkadaşlar eğri altında kalan alan diye tanımlamamız başladı. Şimdi buradaki eğri altında kalan alan üçten altıya sınırlarımız arkadaşlar x ekseni üzerinde, yani dx'imiz var. Burada yukarıdan ok attığımız zaman arkadaşlar hangi eğriyi kesti önce? Şurada x kare eğrisini kesti. Yani x kare, aşağıda başka bir eğrimiz var mı arkadaşlar? Yok, eksenin kendisi var. Ama eksenin kendisi aslında arkadaşlar y eşittir sıfır eğrisi. Aslında burada bir gizli sıfır var ama biz bunu yazmıyoruz arkadaşlar. Çünkü ekseni gösterdiği için. O halde burada üçten altıya x kare dx'i çözümlememiz lazım. Bu da x küp bölü üç, üçten altıya arkadaşlar. Bu da bir bölü üç parantezine alalım. altının kübü iki yüz on altı arkadaşlar. üçün kübü de yirmi yedi yapar. Bu işlemin sonucunu yazalım. iki yüz on altıyı üçe bölersem yetmiş iki, yirmi yediyi üçe bölersem dokuz arkadaşlar. yetmiş ikiden de dokuz çıkarsa altmış üç olur. D şıkkı doğru cevaptır. Şimdi devam edelim. kırk dördüncü örneğimize bakalım. <clears throat> Arkadaşlar kırk dördüncü örneğimize baktım. Bu sefer bana sarı renkli bir bölge vermiş. Sarı renkli bölgeye baktığım zaman neyi gördüm? Bu y ekseninde. Ne yapacağım yani şimdi gidip x eşittir y kare mi yazayım? Oradan da yapabilirim. Onu oradan da yapayım, iki yoldan yapayım. Ya da şöyle de yapsam olur arkadaşlar. Diyorum ki madem öyle bu değdiği yerden şöyle nokta nokta alayım ve bu alanı dikdörtgensel bir alana çevireyim. Bakın y ekseninde sınırlı alana bir çözüm yaklaşımı yapıyorum. Diyorum ki bu altıya karşılık geldiği değer arkadaşlar altı eşittir kök x'ten, buranın da otuz altı olması lazım. O halde ben şöyle yapabilirim. bir, birinci yol. Bu aradığım alana s desem arkadaşlar s artı şu aşağıda kalan alan arkadaşlar ki bu sıfırdan otuz altıya kök x dx arkadaşlar. S ile toplandığı zaman arkadaşlar şu dikdörtgen alan olan otuz altı çarpı altı gelmiş diyebilirim. Önce bir buradan yapayım, sonra diğer çözümü de başka bir kalemle yapayım arkadaşlar. Peki kök x neydi arkadaşlar? X üzeri bir bölü iki. Üstünü bir arttırdım. üç bölü iki. Arttırmış haline böldüm. üç bölü ikiye böldüm. iki bölü üç. Yani iki bölü üç arkadaşlar x üzeri üç bölü iki sıfırdan otuz altıya geldi. Peki burası da iki bölü üç. X gördüğüm yere otuz altı yazdım. altının karesi altının üçüncü kuvveti geldi. altının üçüncü kuvvetimiz de kaç yapar arkadaşlar? Ee, söyleyiverin. altının üçüncü kuvveti iki yüz on altı. üçe böldüm. Arkadaşlar yetmiş iki, iki ile çarptım yüz kırk dört. Demek ki arkadaşlar şuradaki alanımız yüz kırk dört birim kareymiş. Peki altı çarpı otuz altı dikdörtgenin alanı kaç yapıyor arkadaşlar? Burası da altı kere iki yüz on altı yapıyor arkadaşlar. iki yüz on altıdan da yüz kırk dördü çıkartırsam arkadaşlar yetmiş iki yapıyor. Demek ki bu alan buradan yetmiş iki. Gelin şimdi diğerinden yazalım. Yani nasıl arkadaşlar? Y eşittir kök x vermişti. Arkadaşlar ben bunu diyorum ki bu da sıfırdan altıya y eşittir kök x olduğunda arkadaşlar bu sefer x'i y türünden yazmam lazım. X eşittir arkadaşlar y kare. O halde sıfırdan altıya y kare dy diye yazsam. Bu da arkadaşlar y küp bölü üç sıfırdan altıya. Arkadaşlar burası da iki yüz on altı bölü üçten gene yetmiş iki gelir. Yani iki yolunuz var. Bir, eğer kolay bir şekilde fonksiyonun tersini düzgün yazıp arkadaşlar x'e, e, x'i y türünden ifade edebiliyorsanız bu sarı bölgeden yazabilirsiniz dy'den ya da arkadaşlar ki ben en çok bunu kullanıyorum, tamamlama metoduyla arkadaşlar bir dikdörtgene tamamlayıp buradan alanı yazabiliyorsunuz. Her iki durumda da zaten eşit çıktığını görmüş oldunuz. Gelin arkadaşlar burada ek bir bilgimiz var. Demiş ki bize arkadaşlar bu parabolün tepe noktası birbirine dik iki doğru parabol üzerinde birbirine dik doğrular çizdiğimiz zaman arkadaşlar bu oran arkadaşlar bire iki şeklinde olur demiş ax karede. Ax küp olduğunda oran bire üç. O zaman ax dört olduğunda oran bire dört müdür diye de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Ki bunun ispatı da yapılabilir ama ben bu ispatı için vakit harcamak istemiyorum arkadaşlar. Yani bir şeyin kısa formülü eğer varsa arkadaşlar genelde Ö S Y M bu kısa formüllü ifadeleri zaten soru olarak sormayı seçmiyor. Ama tabii e, deneme çözerken ya da e, bir test çözerken size zaman kazandıracağını düşünüyorum. kırk beşinci örneğimize bakalım. kırk beşinci örneğimizde arkadaşlar bize fonksiyonun kendisini vermiş. Alan arkadaşlar x ekseniyle arada oluşmuş. E, x ekseninden sınırları da vermiş. E daha ne olsun arkadaşlar? Sınırlar eksi üçten altıya. Fonksiyonumuz x kare artı iki dx arkadaşlar. Bu da x küp bölü üç artı iki x arkadaşlar eksi üçten altıya oldu. Şimdi arkadaşlar gelin biz bu sarı alanı bulalım. Arkadaşlar değerini yazıyorum. altının küpü yetmiş iki buradan geldi arkadaşlar. altı kere iki on iki de buradan geldi. Sevgili arkadaşlar eksi. Eksi üç yazdım arkadaşlar. Eksi yirmi yedi bölü üç. Eksi dokuz buradan geldi. Eksi altı da buradan geldi. Yani arkadaşlar burası seksen dört, burası eksi on beş geldi. Artı on beş oldu. Bu alanda doksan dokuz yapar. C şıkkı doğru cevaptır. kırk altıncı örneğimize bakalım arkadaşlar. Aşağıda y eşittir x küp eğrisi, x eşittir eksi iki, x eşittir dört doğruları ve x ekseni arasında kapalı bölge sarı ve kahverengi renge boyanmış. Buna göre arkadaşlar kahverengi, kahverenkli, kahverengi renkli bölgenin alanı sarı renkli bölgenin alanının kaç katıdır diye sormuş arkadaşlar. Biz yazabiliriz. Bakın alan konuşacağız. O halde bunu iki parça düşünelim. Sarı alan arkadaşlar eksi ikiden sıfıra kadar x küp dx arkadaşlar. Bunu tabii müdahale edeceğim arkadaşlar. Buradaki kahverengi alanda arkadaşlar sıfırdan dörde kadar arkadaşlar x küp dx şeklinde yazılır. Arkadaşlar az önce bir ifadede demiştim ki bir eğrinin altında kalan alanı yazmak için ok attığımızda önce kimi kesiyorsa oydu. Hatta x ekseninin de y eşittir sıfır doğrusu olduğunu söylemiştim. Yani bu oku attığımızda önce ekseni kestiği için aslında bunun önünde arkadaşlar bir sıfır var. Daha sonra kestiği eğri bizim x küp eğrimiz. Aslında sıfır eksi x küp. Arkadaşlar eksi ikiden sıfıra. İşte bakın bu alan ifadesi olmuş olur ki bu sonucun da arkadaşlar pozitif çıkacağını size söyleyebilirim. Bu durumda arkadaşlar burası Dx'ini de yazalım. Eksi x küptü arkadaşlar. Burası da ilk eksi x üzeri dört bölü dört arkadaşlar sıfırdan eksi ikiye oldu. sıfır yazdığım sıfır, eksi iki yazdım arkadaşlar on altı bölü dört eksi dört eksi eksi dörtten de arkadaşlar buradaki alanımız dört birim geldi. Peki kahverengi alana baktığımızda bu da x üzeri dört bölü dört arkadaşlar sıfırdan dörde. Bu da arkadaşlar dört üzeri dört bölü dört yani dört üzeri üç. Kahverengi bölgeli alan arkadaşlar sarı renklinin kaç katı? dört üzeri üç bölü dörtten de dört üzeri iki katı yani on altı katı gelir arkadaşlar. Peki örnek kırk yediye geldim arkadaşlar. Ne demiş bize bu örnekte? Bu eğri ile x ekseni arasında kalan kapalı bölgenin alanı nedir? Arkadaşlar eğer elinizde grafik yoksa, sadece bir fonksiyon eğrisi varsa hangi eksende alan arıyorsanız o eksendeki kestiği noktaları bulmanız lazım. Yani benim yapmam gereken ilk şey arkadaşlar sınırları bulmak. Sınırları bul diyorum. Sınırları nereden buluyorum arkadaşlar? Elimdeki fx'in kökleri. O halde x kare eksi iki x arkadaşlar sıfır eşitledim. X çarpı x eksi iki sıfır. Sınırlarımız sıfırdan iki. Yani integral sıfırdan iki. Peki başka bir eğri var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Yok. O halde direkt fonksiyonumu yazıyorum. X kare eksi iki x dx oldu. Burası da arkadaşlar x küp bölü üç eksi iki x kare bölü ikiden de x kare sıfırdan iki. sekiz bölü üç eksi dört gelir arkadaşlar. Buradan da arkadaşlar <clears throat> integral sonucumuz eksi dört bölü üç gelir. Ama alan sorduğu için de dört bölü üç olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kırk sekizinci örneğimize bakalım. Fx arkadaşlar eksi x kare artı dört x eğrisi ile x ekseni x, eksi, x eşittir eksi üç ve x eşittir üç doğru arasında kalan kapalı bölgenin alanı kaç birimdir demiş arkadaşlar. Bu sefer ne yapmış arkadaşlar? Kendisi bize sınırları vermiş. Ama burada arkadaşlar sınırları verdiği zaman bunun kökleriyle arasındaki mesafeyi bulmamız lazım. Yani biz direkt integral olarak eksi üçten üçe örnek veriyorum. Eksi x kare artı dört x dx'i alırsak arkadaşlar bu bir integral sonucu vereceğinden negatif değerlerle pozitif değerlerin arasındaki işlemden dolayı alan küçük gelebilir. Yani biz burada parça parça kökleriyle olan ilişkisine göre parçalı bir şekilde yazmamız gerekebilir. O halde önce gelin bu fonksiyonun da arkadaşlar nelerini bulalım? Köklerini yani x ekseni kestiği yerleri bulalım. Eksi x kare artı dört x'i sıfır eşitledikten sonra arkadaşlar burayı da eksi x parantezine aldım. X eksi dört eşittir sıfır. Bunun kökü sıfır, bunun kökü de dört geldi. Yani aslında arkadaşlar grafiğimizin şöyle çizelim, hiç çizmiyor da olmayalım arkadaşlar, bir grafik çizmiş olalım. sıfıra dörtten geçen şöyle arkadaşlar tepe noktası da arkadaşlar ikide olan şöyle bir grafik. Şöyle bunun devamını da çizeyim. Benim sınırlarım eksi üçe arkadaşlar. Onları da maviyle çizeyim. Şöyle x eşittir eksi üç arkadaşlar şu doğrumuz. Bir de neyimiz var arkadaşlar? X eşittir üç doğrumuz var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bize verdiği sınırlar arasında benim fonksiyonumun kökü var. Gördünüz mü? İşte buradaki bahsettiği alan arkadaşlar şuradaki ve şuradaki alanlar. Ama biz bunu direkt integral olarak alırsak arkadaşlar, integral sonucunda yukarıdaki alandan aşağıdaki alanın farkı bir integral sonucu olarak gelir. Yani yanlış olur. O halde bana verilen sınırlar arasında fonksiyonun kökü varsa fonksiyonun parçalı şekilde yazıyorum. Yani eksi üç ile üç arasında fonksiyonumun sıfır kökü var. O halde eksi üçten sıfıra. Önce hangi fonksiyonu yazacağımı anlamak için arkadaşlar x eksenine ok attım. Doğru mudur arkadaşlar? Önce kimi kesti? Y eşittir sıfır doğrusunu, yani sıfırı. Eksi kendi fonksiyonumu yazıyorum. Eksi x kare artı dört x dx artı. Diğer integrale geçtim arkadaşlar. O da nereden nereye? Sıfırdan üçe. Oku attım. Önce kendi eğrimi kesti. Yani eksi x kare artı dört x eksi sıfır yazmıyorum onu. Gerek yok. Şimdi burayı da arkadaşlar eksiyle çarptığım için burası x kare eksi dört x oldu. Bu da arkadaşlar x küp bölü üç eksi iki x kare. Nereden nereye? Arkadaşlar sıfırdan eksi üçe. Şimdi arkadaşlar sıfır yazdım. sıfır eksi. Eksi üç yazıyorum arkadaşlar. Burası eksi dokuz. Eksi üç yazdım arkadaşlar. Eksi üçün karesi dokuz eksi on sekiz. Bu arkadaşlar da arkadaşlar birleşirse ne olur? Burası eksi dokuz eksi on sekiz eksi yirmi yedi. Önünde de eksi vardı. yirmi yedi geldi. Bakın önce sıfır yazdığım için integral pozitif geldi. Öbür türlü eksi yirmi yedi geldi. Yani yirmi yedi derdiniz siz arkadaşlar. O halde buradaki alanımızın yirmi yedi olduğunu biliyorum. Peki buraya baktığımda bu da eksi x küp bölü üç artı iki x kare arkadaşlar sıfırdan üçe. Burası da arkadaşlar üç yazdığımda eksi dokuz. iki x kareden de on sekiz arkadaşlar. Buradan da dokuz geldi. Demek ki arkadaşlar burası yirmi yedi, burası dokuz, o da yapar otuz altı olur. Eğer biz sadece herhalde arkadaşlar, yani yanlış düşünmüyorsam bunu integral olarak alsaydık bu integral sonucunu, bunu ne bulacaktık arkadaşlar? dokuz eksi yirmi yedi eksi on sekiz bulacaktık. İyi ki seçeneklerde de öyle bir şey yok arkadaşlar. Örnek kırk dokuza bakalım. Şöyle. Yani burada iki eğri arasında kalan bölgenin alanı bulmak dedi. Ben de bunu iki eğri gibi yazdım ama arkadaşlar, yani sonuçta bence e, öyle öğrenmenin daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Sonuçta parça parça değil. Bu eğrinin x eşittir eksi bir, x eşittir üç ve y eşittir sıfır doğruları arasında kalan kapalı bölgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi y eşittir sıfır doğrusu yazınca sanki bir anlamlıymış gibi arkadaşlar. Burası y eşittir sıfır, yani x ekseni. X ekseni olduğunu söyleyelim. Şimdi ne yapmamız lazım? Benim şu integralimin kökleri eksi bir ile üç arasında kökü var mı diye bakıyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar yazıyorum. Ben bu ifadeyi ne yapayım? üç x parantezine alayım. üç x parantezinde. Burada x kare eksi. Burada arkadaşlar iki x. Burada arkadaşlar ne kaldı geriye? Eksi üç. Eşittir sıfır. Bunun kökü sıfır arkadaşlar. Bunun kökleri de x eksi üçe x artı bir. Buradan da x eşittir üç ve x eşittir eksi bir kökü geldi. Zaten arkadaşlar bakın bir, eksi bir ile üç arasındaki ile ilgileniyordu kendisi. Gördünüz mü? Yani x eşittir eksi bir ve x eşittir üç. İki kökü arasında kalan alandan bahsediyor. Ben bunun grafiğini de çizebilirim arkadaşlar. Ben bunun grafiğini çizdiğim zaman neyi görüyorum arkadaşlar? Bu ifadenin sonsuza gittiğini görüyorum. Şu kökleri de yerleştirecek olursam şurası eksi bir arkadaşlar, şurası sıfır, şurası da kaç arkadaşlar? üç. Yani şöyle bir e, Grafiğimin olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi ben bu grafiğe baktığımda o zaman ne oldu arkadaşlar? Alan sorduğu için eksi birden sıfıra ayrı almam lazım. Sıfırdan üçe ayrı almam lazım. Gelin şimdi bunun sonucunu yazalım. Hemen arkadaşlar eksi birden sıfıra, eksi birden sıfıra fonksiyonumuz önce fonksiyonumuzu kesiyor ok. Yani üç x küp eksi altı x kare eksi dokuz x dx artı arkadaşlar. Şimdi sıfırdan üçe arkadaşlar x eşittir eksi bir ve x eşittir üç arasında olduğu için, yani şu aralıktaki alanı sorduğu için arkadaşlar oku attım. Önce neyi kesti? Y eşittir sıfırı yani ekseni. Sonra eğrimizi kesti. Eğrimizi eksi üç x küp arkadaşlar artı altı x kare artı dokuz x dx diye yazdım arkadaşlar. Şimdi gelin bunu integre edelim. İntegralini de üstüne yazalım. üç x üzeri dört bölü dört eksi altı x küp bölü üç eksi dokuz x kare. Sınırlar sıfırdan eksi bir. O halde eksisini yazdık, sıfır için sıfır. Arkadaşlar kaç yazıyorum? Eksi bir yazıyorum. Buradan bir üç bölü dört. Eksi bir yazdım arkadaşlar. Eksi artı altı bölü üç. Eksi bir yazdım arkadaşlar. Eksi dokuz. Bu alanı bulacağız arkadaşlar. Bunun değerini bulmamız lazım. Burası kaç yapar arkadaşlar? altı bölü üçümüz de iki yapar. Bu da üç bölü dört eksi yedi yapar arkadaşlar. yedi kere dört yirmi sekiz. Eksi yirmi beş bölü dört yani alan yirmi beş bölü dört geldi arkadaşlar. Şu ifadeyi şuraya yazalım. Şimdi buraya geldiğimizde arkadaşlar aynı ifadede eksi üç x üzeri dört bölü dört artı arkadaşlar altı x kareydi arkadaşlar. Bu da ne oldu? altı x küp bölü üç arkadaşlar artı dokuz x kare bölü iki geldi. Ben burada yazmamışım sanırım bunu. Arkadaşlar şu işlemi bir daha yapın. Şurayı sildim arkadaşlar. Vaktinizi aldığım için özür dilerim. Bir daha yazmak istiyorum. Mecburum çünkü işlem hatası yapmışım. Eksi birden sıfıra arkadaşlar fonksiyonumu önce yazıyorum. Yani üç x küp eksi altı x kare eksi dokuz x dx arkadaşlar artı sıfırdan üçe arkadaşlar. Bu sefer önce y eşittir sıfırı kestiği için fonksiyonumu eksiyle çarparak yazıyorum. Eksi üç x küp arkadaşlar artı altı x kare artı dokuz x dx. Hemen integrasyonlarını yapalım arkadaşlar. Burası ne olur? üç x üzeri dört bölü dört arkadaşlar altı x küp bölü üç dokuz x kare bölü iki arkadaşlar sıfırdan eksi bire. Aynı şekilde bunu da yapalım arkadaşlar. Eksi üç x dört dört artı arkadaşlar altı x küp bölü üç artı dokuz x kare bölü iki sıfırdan üçe diye yazdık. Biraz herhalde bayağı bir sayılar gelecek arkadaşlar. Önce şu kısmı yapalım. Arkadaşlar üç üzeri dört seksen bir. Burası oldu üç üzeri beş yani eksi iki yüz kırk üç bölü dört. Arkadaşlar üçün kübüydü burası. yirmi yedi, üçe böldüm dokuz, elli dört burada var arkadaşlar. Burası üçün karesiydi arkadaşlar. seksen bir bölü iki de buradan geldi.
Buraya baktığımda arkadaşlar sıfırdan eksi bire idi. Bunları da yazalım. Eksisi bir önce gelsin arkadaşlar. sıfır için sıfır çünkü eksisi geldi. Arkadaşlar şimdi eksi bir yazıyorum. Burası üç bölü dört. Yani bir eksi üç bölü dördümüz geldi. Şöyle yazayım üç bölü dört. Eksi bir yazdım arkadaşlar. Eksi bir artı altı bölü üç yani iki. Eksi bir yazdım arkadaşlar. Eksi dokuz bölü iki geldi. Bunu da eksiyle çarparsam arkadaşlar şuraya ekleyeyim. Eksi üç bölü dört. Eksi iki arkadaşlar artı dokuz bölü iki oldu. seksen bir bölü iki dokuz bölü iki daha arkadaşlar doksan bölü iki yapar. Ee, o da herhalde kırk beş olur arkadaşlar. Şimdi buraya geldik. Eksi iki yüz kırk üç bölü dört eksi üç bölü dört arkadaşlar. O da ne yapar? Ee, eksi iki yüz kırk altı bölü dört yapar arkadaşlar. Eksi iki yüz kırk altı bölü dört. elli dörtten de arkadaşlar iki çıkardım. elli iki oldu. Yani burası arkadaşlar doksan yediden de bunu çıkartacağız. Ee, bunu da ikiye bir bölelim arkadaşlar. yüz yirmi üç bölü iki, o da arkadaşlar e, altmış bir buçuk gibi bir şey çıkartırsak arkadaşlar o da otuz beş buçuk yapar. İşlem ameleliği yaptık resmen, başka bir şey değil. Hemen şu arkadaşlar ellinci örneğimize bakalım. Şimdi ne demiş arkadaşlar ellinci örneğimizde? M bir pozitif gerçel sayı olmak üzere, bakın M pozitifmiş arkadaşlar. üç x kare artı m fonksiyonun grafiği x ekseni x eşittir eksi iki ve x eşittir üç doğrular arasında kalan kapalı bölge. Şimdi arkadaşlar m pozitif olduğunda önce biz neye bakıyorduk? Bize verilen aralıkta arkadaşlar fonksiyonun kökü geliyor mu diye bakıyorduk. Yani üç x kare artı m eşittir sıfırdan arkadaşlar üç x kare eşittir eksi m, x kare eşittir eksi m bölü üç. E, m pozitifti arkadaşlar. O halde burası negatif. Karesi negatif olan sayı olmaz. Demek ki bu eğrimizin kökü yok. Yani ben bunun grafiğinin arkadaşlar ötelenmiş haliyle üç x kare artı m böyle bir grafik olduğunu biliyorum. Bana neyi sormuş arkadaşlar? Eksi iki ve arkadaşlar üç arasında şuradaki alanı sormuş. O halde direkt arkadaşlar eksi ikiden üçe üç x kare artı m dx arkadaşlar. Burayı da yazarsam arkadaşlar üç x küp bölü üç artı mx eksi ikiden üçe. Hadi bunlar gitti arkadaşlar. Burası da yirmi yedi artı üç m eksi arkadaşlar eksi sekiz eksi iki m. Bu alan elliymiş arkadaşlar. Buradan yirmi yedi eksi sekiz otuz beş, üç m eksi eksi iki m beş m, otuz beş artı beş m elli, e beş m on beş, m'imiz de buradan üç gelir. C şıkkı doğru cevaptır. Şu örnek elli birimizi de çözelim arkadaşlar. Bu eğrileri ve x ekseni arasında kalan kapalı bölgenin alanı kaç birim karedir demiş arkadaşlar. E gelin biz bu eğrileri çizmeye çalışalım. Zor bir çizimi yok zaten arkadaşlar. Hemen gösterelim. Örnek veriyorum. X eksi üçün karesi. Yani x karenin üç birim sağa ötelenmişi. Şöyle bir fonksiyonumuz arkadaşlar. Öbürü de kim? X karenin üç birim sola ötelenmiş hali. Yani şuradan geçecek arkadaşlar.
İkisi de arkadaşlar y eksenini dokuzda kesecek. Bize bu parçadan bahsetmiş arkadaşlar. Bize bu parça kapalı bölgenin alanı kaç birim karedir demiş arkadaşlar. Şimdi eğrilere baktığım zaman arkadaşlar açıları da aynı. Yani ben bunu iki parça şeklinde düşüneyim. Buradaki birinci parça arkadaşlar eksi üçten sıfıra kadar. Eksi üçten sıfıra kadar arkadaşlar. Bu x artı üçün karesi dx. Artı arkadaşlar sıfırdan üçe kadar x eksi üçün karesi dx diye bakacağız. Burada arkadaşlar hemen gelin isterseniz şu ifadeyi bir yazalım. X artı üçe u diyeyim arkadaşlar. Değişken değiştireyim hemen. X artı üçe u dedim. Dx'im hemen du oldu arkadaşlar. Sınırları değiştiriyorum. Arkadaşlar x gördüğüm yere eksi üç yazdım. Sıfırdan üçe u kare du oldu arkadaşlar. Bu da u küp bölü üç sıfırdan üçe. Vallahi bir öksürük tuttu arkadaşlar. Yani kesemedim de. Yani burası da sıfırdan üçe oldu arkadaşlar. Bu durumda ne olur? üçün kübü arkadaşlar yirmi yedi bölü üçten de dokuz burası geldi. Arkadaşlar burası dokuz ise buranın da dokuz olduğunu biliyorum. Nereden biliyorum? Aynı şekilde x eksi üçe u dedim arkadaşlar. Bu durumda x eksi üçe u dediğimiz zaman ne gelir arkadaşlar? Dx'imiz du gelir. Sınırlarımızı yazdığımızda da arkadaşlar eksi üçe sıfır gelir arkadaşlar. O da dokuz birim gelir. Bunların toplamları da on sekiz yapar. Bir dahaki videoda da arkadaşlar böyle birbirlerine kesmiş bir altı bir üstte geçmiş fonksiyon eğriler arasında kalan alanı bulmayı yapalım. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.